Sakarya'dan herkese merhaba. Kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere gün sofralarınızda yerini alacak, herkesin tarif isteyeceği muhteşem bir börek yaptım. Dilerseniz bu böreği nasıl yapmışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Hemen Gonca Gül böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine geçelim. Bu böreğin yapımı gerçekten yapımı çok kolay, şekliyle gün sofralarınızda herkes sizlerden tarif isteyecek. Şöyle hemen bir su bardağı, bir çay bardağı sütümüz, bir çay bardağı yoğurdumuz, şöyle bir çay bardağı ılık suyumuz, bir çay bardağı sıvı yağımız, şöyle bir adet yumurtam var. Sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını hamurumuzun içerisine kullanıyorum. Bir yemek kaşığı sirkemiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz, olmazsa olmazımız bir paket hamur kabartma tozumuz. Hemen malzemelerini güzelce çırpalım. Hepsi birbirine geçsin. Yoğurma işlemine başlayalım. Burada beş buçuk su bardağı unum var. Unumuz farklılık gösterebilir. Biraz eksik, biraz fazla kullanabilirsiniz. Kalitesinden, markasından çok fark ediyor. Önemli olan hamurumuzun kıvamı. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzemelerimi ne kadar kullandığımı, hangi markayı kullandığımı yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurumuzu güzel kıvamlı bir şekilde yoğurdum. Toplamda beş buçuk su bardağı unumuzu kullandım. Şöyle kıvamını gördüğünüz gibi çok güzel kıvamlı bir şekilde yoğurdum. Hemen bezelerimizi alalım.
Şöyle eşit kalınlıkta olsun ki ortası genelde kalın oluyor. O yüzden ortasına bastırın böyle. Önce ortadan, sonra üçer bezeye, toplamda altı tane yufka açacağım. Hemen altı tane bezemi şöyle iri mandalina büyüklüğünde yaptım. Üzerine kapattım poşet yardımıyla, dinlenmeye bıraktım. O arada hemen malzemelerimi hazırladım. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız, tepeleme bir yemek kaşığı tereyağımı erittim. Altını kapattım. Sıvı yağımı içerisine bıraktım. Şöyle çökeleğimiz var bizim, yağlı çökelek. Ben onu kullanacağım böreğimde. Dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Hamurumuzu açmak için iki su bardağı unumuz, şöyle iki yemek kaşığı mısır nişastası, iki su bardağı unla iki yemek kaşığı mısır nişastamı güzelce karıştırıyorum. Şimdi hemen böreğimizi açma işlemine geçelim. Şöyle bezemizden bir tane alalım. Hemen hamurumuzun kıvamını sizlere tekrar göstereceğim. Bak, on dakika dinlendi. Şöyle görüyorsunuz. Eğer hamurunuz kıvamlı ise çok fazla dinlendirmenize hiç gerek yok. Şöyle bezemizin birini altına üstüne nişastalı unlu karışımımızdan serptim. Gonca gül böreği görüntüsüyle gün sofralarınızda, kahvaltı sofralarınızda gerçekten harika bir börek. Önce merdane yardımıyla şöyle nişastalı unlu karışımımızı altına üstüne yufkamızın sürüyoruz. Merdane ile ince, iyice incelttikten sonra oklavamıza geçiyoruz.
Oklavamıza geçtikten sonra oklavamıza sarıyoruz. Elimizi yufkanın üzerinde gezdirmemiz yeterli gelir. Bir de sürekli saat yönünde çeviriyoruz yufkayı. Yan tarafa açıyoruz. Yufka açmak bu kadar kolay. Hamurunu güzel kıvamlı yoğurduysanız, ununuz da birinci sınıf baklavalık, böreklik unu ise kesinlikle sonuç muhteşem oluyor. Hemen bir büyük oklavama geçiyorum. Yufkamı güzelce inceltiyorum. Sürekli aynı işlemi yapacağım. Şöyle ilk yufkamı açtım. Bakın güzelliğine bakın. Asla hazır almaya hiç gerek yok. Evde de harika şeyler çıkıyor ortaya. Hemen şöyle yufkamı önce yağlayalım. Daha kolay olur. Tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı şöyle hafifçe bir karıştıralım fırça yardımıyla. Yufkamızın her yerine gelecek şekilde tereyağıyla sıvı yağ karışımımızı sürelim. Her yerine gelecek şekilde sürelim ki bu yufkamızın tel tel ayrılmasını sağlıyor piştiğinde böreğimizin. Gerçekten katları belirgin. Harika bir börek oluyor. Her yerini yağladıktan sonra şöyle yufkamızı güzelce serelim. Hemen eşit bir şekilde önce ikiye, sonra dörde keselim. Sonrasında burada şeklini vereceğiz değerli bacılarım, kardeşlerim. Şöyle kesildiğinden emin olalım parçanın. Şu şekilde tam ortadan tutacağız. Şöyle tam ortada tuttuktan sonra şöyle sürekli çevireceğiz.
Bak tekrardan şöyle bakın, yufkamız o kadar güzel incelmiş ki. Şöyle hemen kendi etrafında çevirelim. Yufkamızın güzelliğine bakın. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere kolay videolar yapmaya çalışıyorum. Güzel videolar. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Bir dünya para verip biz de evde elimizden geldiğince tasarruf etmek zorundayız. Hem güzel şeyler çıkartıyoruz ortaya hem de tasarruf ediyoruz. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Kanalımın büyümesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hemen şöyle şu ortalarını bastırıyoruz. Bastırdığımız yere şöyle bir dolu kuru peynirimizi ekliyorum. Ekledikten sonra şöyle uçlarını birebir üzerine kapatıyorum. Şöyle böreğimiz hazır. Hemen yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize bırakıyorum. Bakın. Şöyle. Yapımı gerçekten çok kolay. Elimden geldiğince sizlere kolay tarifler ve bakın şöyle altı böreğimizin üzeri olacak. Şekli altında çıkıyor. Şöyle kapatalım. Hem iç harcımız dışarıya taşmasın. Gonca gül böreğimiz hazır. Hepsini bu şekilde yufkalarımızın yapalım. Şöyle tepsimize dizelim. Yanmaz kağıt serdiğim tepsimize. Yufkamızın nasıl açıldığını hemen sizlere göstereyim. Bakın öyle güzel açılıyor ki yufkamız. Bizi zorlamadan, pürüzsüz, harika bir yufka oluyor. Elimden geldiğince sizlere detaylı göstermeye çalışıyorum. Asla bakın yufkamızda un kalmadı kesinlikle. Şöyle yufkamız hazır.
Hemen şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan yağlayalım her yerini. Ben bu böreği iki tepside pişireceğim. Ee, şekillerinin bozulmasını istemiyorum. Bu üçüncü yufkam. Üçüncü altı tane beze almıştım. Bu üçüncü yufkam. Hemen bunu fırına vereceğim. Bu pişerken diğer tepsimi açacağım. Tekrardan sizlere göstermek istedim. Detaylı bir şekilde elimden geldiğince detaylı videolar çekmeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Sizlerin önerileri, yorumları benim için gerçekten çok önemli, çok değerli. Emeğimin boşa gitmemesi için, kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bakın o kadar kolay ki şöyle sürekli elimizi aynı yönde çevireceğiz. Ortadan tutacağız. Yufkamız birazcık yağlı olduğu için birazcık zorlanıyoruz. Ama yağlı olmayınca da kat aralıkları belirgin olmaz. Birbirine yapışır kat aralıkları. Şöyle hemen pratik bir şekilde şöyle çeviriyorum. Önemli olan şekli kadar lezzetinin de güzel olması. Lezzeti kadar şeklinin de güzel olması. İkisini aynı anda yakalamamız gerekiyor. Şöyle ortalarına bastırıyorum. Hemen peynirimizden dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz bu aşamada. Şöyle tepsime yerleştireceğim. Şu şekilde bakın. Şöyle gül şeklinde topluyoruz. Bu şekilde.
Hemen üzerinin sosunu sürelim. Böreğimizi fırına verelim. Şöyle tereyağıyla sıvı yağ karışımımızdan bir yemek kaşığı kadar. Bu iki tepsiye süreceğim bu yumurta sosumu. Yağla beraber sürdüğümüzde çok parlak yapıyor böreğimizin yüzünü. Bu şekilde tavsiye ederim. Hemen iki yüz dereceye açıyoruz fırınımızı. iki yüz derecede böreğimizi güzelce pişirelim. O arada da hemen diğer tepsimi açalım. İki tepsi böreğimiz bir çırpıda hazır. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar iki yüz derecede fanlı ayarda böreğimizi pişirmeye gönderiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü gerçekten harika. Gün sofralarımızın vazgeçilmezi olacak. Şöyle bakın. Değerli takipçilerim, şöyle böreğimiz çıktı. Fırından fırın ısısını aldırdım. Hemen şöyle ufalamadan sizlerle doku testini yapalım. Bak, böreğimizin sesini duyuyorsunuz. Asla hamurlaşma yok. Kat aralıkları belirgin. Şöyle harika bir börek. Sesine bak. Altı üstü çıtır çıtır, içerisi yumuşacık, sıcak olmasına rağmen asla bakın yapışmıyor. Katları belirgin. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beni diğer sayfalarımdan takip etmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.